Arkadaşlar, Van Yaşarlar Otomotiv'den hepinize selamlar. Bugün çokça merak ettiğim Renault 5'i sizlere güzel bir şekilde anlatmak için Renault Yaşarlar'a geldim. İçeride Renault 5 beni bekliyor. Gerçekten muhteşem bir görüntüsü var. Şimdi tüm detaylarıyla size Renault 5'i anlatacağım. Siz de videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Renault Yaşarlar Otomotiv'e de teşekkür ediyorum. Arkadaşlar, karşınızda yeni Renault 5 var. Gördüğünüz üzere klasikleşmiş Renault 5'i bizlere retro ve modern bir tasarımla sunmuş Renault. Gerçekten o kadar tatlı duruyor ki bence çok yakından görmeniz gerekiyor. Şimdi sizlere tüm detaylarını anlatmaya başlayacağım. Bu araç elektrikli olarak geldi. Tabii ki içten yanmalı bir motor yok. Şöyle bir anahtarı var arkadaşlar. Yani ben Renault 5'te daha bu aracı uygun, bu aracın ruhunu yansıtan bir anahtar bekliyordum doğrusu. Şimdi şöyle bir özellik var arkadaşlar. Aracı açtığımızda bakın sizlere göz kırpacak. Gördünüz mü? O kadar tatlı göz kırpıyor ki. Şöyle farlarını da açalım. Tabii ki önde led farlarımız var. Önde park sensörlerini görebiliyorsunuz. Tabii ki bu araçta tüm güvenlik donanımları standart. Renault logosu yeni ve büyük bir şekilde duruyor. Tabii ki kaputun üzerinde bir ekran görüyorsunuz. Aracı açtığımda bakın şöyle bir selamlama yapıyor. Sonrasında size şarjının ne kadar dolu olduğunu gösteriyor. Bakın şu anda 1, 2, 3, 4 diş dolu. Tabii ki full olanı 5 diş. Renault 5'in tabii ki de farklı renkleri de var. Sizlere buraya renklerin adlarını yazacağım. Yeşili de bence gayet güzel ama sarısı çok çok farklı duruyor. Tabii ki bu aracı aldığınızda özelleştirebiliyorsunuz. Tavanına çıkartmalar ekleyebiliyorsunuz. Bakın bu yan taraflarına çıkartmalar ekleyebiliyorsunuz. İki farklı jant seçeneği var. Bir jant seçeneğinin adı Tekno. Yani şu anda üzerinde bulunan 18 inçlik Tekno jant. Diğeri ise Chrono adında yine 18 inçlik jant alabiliyorsunuz. Araçta anahtarsız giriş, çalıştırma özelliği var. Yalnız biliyorsunuz bu araç %100 elektrikli ama ben bunun 1.3 TC 160 beygirlik olmasını çok isterdim. Güzel bir hot hatch olurdu gerçekten. Şöyle size fiyatından da bahsedeyim. Yeni ÖTV güncellemesiyle birlikte 200 bin lira zam geldi arkadaşlar. 1795 500'den şu anda satışta. Şöyle gördüğünüz gibi çift renk var. Şu kırmızı detayları siz özelleştirebiliyorsunuz. Sarı, yeşil yapabiliyorsunuz. Gördüğünüz üzere yandan da çok tatlı duruyor. Şöyle jantlarından bahsettik ya az önce. Bakın jant göbeğinde Renault logosu yerine böyle 5 ve Renault logosunun karışımı olan bir tasarım yapılmış. Normalde araçlarda Logodan başka bir şey görmeyiz. Burada böyle bir tasarım tercih edilmiş. Dediğim gibi çift renk satın alabiliyorsunuz. Bu yandaki çıkartmaları da özelleştirebiliyorsunuz. Şöyle buraya geldiğimizde bakın AC ve DC burada görebiliyoruz. Şimdi size batarya hacminden ve hangi batarya seçenekleriyle geldiğini de söyleyeceğim. Şöyle içeriye geçeyim öncelikle. Buralarda sert plastikler kullanılmış. Şurada bir döşememiz var. Gayet tatlı. Dokununca kalitesizlik hissetmiyorsunuz. Şöyle asistan bak bizi karşılıyor hemen. Bindiğimde arkadaşlar bu aracın bir asistanı var. Size hoş geldiniz. İşte yapmak istediklerinizi daha önceden biliyor ve size yardımcı oluyor. Mesela araç çok ısındığında içerisi klimayı açayım mı diye size sorular sorabiliyor. Bu arada çok yakında test sürüşü de olacak. Şöyle transiti andıran bir power düğmesi var. Şöyle aracı şu anda çalıştırdım. Gördüğünüz üzere bakın güzel bir ekranı var. Gayet net, onu söyleyebilirim. Hatta çok net ve sportif de görünüyor. Şurada gördüğünüz gibi bakın Multisense tuşundan ekranı değiştirebiliyoruz. Bak sportta kırmızı olacak. Ayrıca şuradaki ışıklar da kırmızı oluyor. Bakın tekrardan mesela modu değiştireyim. Şöyle perso yapalım. Bakın burada mor bir renk oldu. Yine ekranda da öyle. Bu arada sayıların tipleri de değişiyor. Yani yazı fontu da değişiyor. Bakın tekrardan mesela konfortu alayım. Konfortta çizgili oluyor. Eko'ya alalım. Bak Eko'ya aldığımda daha farklı güzel yazı fontları var. Bu ekranı sürüşte sizlere daha detaylı anlatacağım. Yine buralarda bak güzel döşemeler var. Buralarda sert plastikler var. Şurada bakın sesi açıp kapatabildiğiniz tuşlar var ve ekranı bekleme moduna, temizleme moduna ve hazır moda alabildiğiniz bir tuş var. Bu arada bunun size geçişlerini göstereyim. Bakın hızlı bir şekilde çalışıyor bu arada. Kablosuz Apple CarPlay ve Android Auto özelliği bu araçta mevcut. Elektriğe geldiğimizde şu anda %70 şarjımız var ve 286 kilometrelik bir yol gösteriyor. Pile geldiğimizde bakın %70 olduğunu görebiliyorsunuz. Enerjiye geldiğimizde şu anda enerji tükettiğini görebiliyorsunuz. Klima da şu anda açık. Direksiyon çok güzel. Zaten Rafael'den alışık olduğumuz bir direksiyon. Yalnız burada ne fark ettim? Bakın klima menfezlerinin etrafı dışarıdaki gündüz ledlerinin etrafına benziyor değil mi? Birebir aynısı. Yine burada bakın şöyle girintili çıkıntılı döşeme var. Burada bir piyano black detay var. Gayet güzel. Yani buranın aslında çıkıntılı olmasına bakmayın. Burası gayet genişletilmiş çünkü torpido gözü gayet içeriye alınmış. İçerisinde herhangi bir döşeme yok. Şimdi sizlere arka tarafı da göstereceğim. Arka tarafı da aslında çok dar değil.
Gördüğünüz üzere bakın vites kolu burada ve vites kolunu arkadaşlar farklı şekillerde, farklı desenlerde satın alabiliyorsunuz. Burada da bir Renault logosu var. Yine burada bakın 3 tane kol var. Buna nasıl alışacağız bilmiyorum. Eğer bir gün Renault 5'im olursa sizlere nasıl alıştığımı göstereceğim. Arkadaşlar Renault 5'in arka tarafına geldiğimizde şöyle bakın, aracı açtığımda yavaş yavaş bakın yanan stop lambalarını görebiliyorsunuz. Kapatınca da aynı şekilde yavaş yavaş kapanıyor. Şöyle arka tarafa gelmişken bagaj hacmini sizlere göstereyim. 326 litrelik bir bagaj hacmi var. Aslında bakın bagaj eşiği bir tık fazla. Zaten bu aracı böyle yükleme için kullanmazsınız diye düşünüyorum. Yani ben olsaydım bu aracı gerçekten şehir içinde işlerimi halledebilmek için kullanırdım. Bu arada arkadan da muhteşem görünüyor. Böyle Toros'u da andırıyor gibi aslında. Yani Station Toros'ları sanki andırıyor gibi. Renault yazısını ortada görebiliyorsunuz. Sağ tarafa 5 yazısı alınmış. Arkada da bakın şöyle bir girinti çıkıntı yapılarak böyle tatlı gülümser bir görünüm katılmış aslında. Gördüğünüz gibi arka kapı yine Clio'nunki gibi yan taraftan açılıyor. Araçta bağımsız süspansiyonu altta göremiyorum ama bu araçta bağımsız süspansiyon da var. Test sürüşü yaptığımızda bunların hepsinden sizlere bahsedeceğim. Şu arka tarafa geçelim. Arka tarafa geldiğimizde arkadaşlar bakın şuralarda yine sert plastikler var. Buraya hoparlör konumlandırılmış sanırım. İçi boş gibi de duruyor ama evet içi boş. Herhangi bir şey yok. Burada piyano black diyemeyeceğim bir malzeme var şu kapı açma kolunda. Yine dört camımız tabii ki de tam otomatik. Şu arka tarafa geçtiğimde. Tabii ki biraz yukarıda bir oturma pozisyonu var. Çünkü altımda batarya var. Tam tahmin ettiğim gibi yani bacaklarım daha yukarıda. Şöyle arkadan bir Renault 5'e bakın. Yani gerçekten klasiği böyle modern görmek çok güzel arkadaşlar. Tavanda gördüğünüz gibi kare kare bakın böyle girintili çıkıntılı bir döşeme var. Malzeme kalitesi orta seviyede. Yani zaten bu araçta çok yüksek bir malzeme kalitesi beklemeyin. Onun dışında her şey mükemmel, tasarım mükemmel. Tabii ki sizlere hemen batarya kapasitesinden bahsetmek istiyorum. Burada uzun zamandır elektrikli araçlarda göremediğimiz silecek de Renault 5'te mevcut. Renault 5 bakın yine tekrardan göz kırptı. Renault 5 52 kW'lık bir batarya kapasitesine sahip şu anda. Tabii ki bunun 40 kW'lık olanı da gelecek. Şu anda 52 kW'lık olan versiyonda 410 kilometrelik şehir içi menzil sunuyor. 40 kW'da daha düşük olacaktır. Ve bu araçta DC şarj varken 40 kW'lıkta AC şarjla geliyor. Yani DC olmayacak. Bu da ne demek? Sadece şehir içi kullanabilirsiniz. Yani bu tam bir şehir içi kullanabilecek bir otomobil anlamına geliyor. Tabii ki bu araç DC'de %10'dan %80'e yarım saatte yani 30 dakikada çıkabiliyor. Yani bir yemek yeme süresi kadar.
Size süre veriyor %80'e çıkarabilmek için. Aslında şöyle bir şey var. 14.9 kW'lık bir tüketim verisi var. 20'nin altında olanlara biz iyi diyebiliyoruz. Hatta 15'in altında olanlara bir tık daha iyi diyebiliyoruz. Tabii ki bunu sizlere yine test sürüşünde göstereceğim. 150 beygir ve 245 Nm tork üretiyor. Aslında Passat'lardaki 1.5 TSI 250 Nm tork gibi düşünebiliriz. 5 Nm torkla kaçırmış. 150 beygir bu arada iyi. Maksimum hızı da 150 km saat. Arkadaşlar, sizce bu fiyata Renault 5 tercih edilir mi? Yani tabii ki hot hatch olması çok daha güzel olurdu ama elektrikli olarak siz tercih eder miydiniz? Gerçekten merak ediyorum. Bu verilerle, bu fiyatla, dediğim gibi menzille siz tercih eder miydiniz? Gerçekten merak ediyorum. Şurada da bir origami ile bakın horoz detayı var. Tasarımı hakkındaki yorumlarınızı merak ediyorum arkadaşlar. Ben çok beğendim. Aşırı tatlı. Arkadaşlar, umarım Renault 5'i sizlere güzelce, detaylı bir şekilde aktarabilmişimdir. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Siz takipte kaldıkça böyle incelemeler gelmeye devam edecek. Bunun da test sürüşü için beklemede kalın. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Bir göz kırpsın, videoyu kapatayım. Şöyle bakın, göz kırpsın ve videoyu kapatayım.